Tahtada duruyordu bu da, o beraber kestik biz bunları bana.
Hazır.
Azra dur, Azra dur.
O hayvan maşallah var ya. Tamam, tamam.
İyi gayri, şimdi dışarı gidecek Emre abi.
Tamam tamam. Emre kaç para bu?
Abi bu bana var ya 52 bin liraya kaldı. Aha Halil şahit.
He.
Kaç tane maldan biliyor musun? 8 tane maldan bir bol. Bu 55 lira olur.
Azra hoş geldin de.
Ne diyorsun?
Tırnaklarını falan yaptırdım.
Ha bak yaptırmış bak.
He. Tırnakları uzundu da yaptırdım.
Yaptırma parası vermiş şimdi bir de sen buna.
Tahtada duruyor.
500 milyon verdim. Ha pardon 400. 100 lira.
Şey altlarını sardılar ettiler mi?
Yok, aa hiçbir şey yok lan.
Bir de flexliyorlar. <laughs>
Şöyle tırnakları uzun da uçlarını kestiler.
Sen bundan kurbana. Sen kurbana neden asacaksın? Zaten 45-50 bin lira. Taş kadar yerliler ne çıksan o.
Yani.
Al bundan kurbana doğru değil mi taslama?
He. Sen sementerle yanına bağlarsın işte.